Selam öncelikle. Bugün 14 Ekim Pazartesi. Herkese mutlu, güzel bir hafta diliyorum öncelikle. Efendim, Seferihisar'ın en nadide mahallelerinden olan Ürkmez'deyiz. Ürkmez hakikaten bir tatil cenneti. Bir tarafı tarım, bir tarafı turizmin bulunduğu harika bir yerdeyiz. Ve şu anda da Soner Değerli Beyefendi'nin çiftliğinde bulunuyoruz. Ve zeytin ağaçlarının içerisinde harika bir manzarada size zeytin hasatı ile ilgili bir takım bilgiler vereceğiz. Efendim bereketli hasatlar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok güzel bir bahçeniz var. Hakikaten hayran kalıyoruz. Hele söz konusu zeytin olunca.
Evet, aynen öyle.
Burada biz de aslında hem biraz genç üreticilere de bir mesaj vermek istiyoruz. Hem de sizin bu zeytinle ilgili çalışmalarınız ne kadar zamandan beri böyle devam ediyor? Bununla da ilgili bilgi almak istiyoruz efendim.
Evet. Ben genç arkadaşlarıma, ilçemdeki, beldemdeki topraklarına sahip çıkmalarını istiyorum. Bu son zamanlarda bungalov evler çok revaçta oldu ve yerlerini bozup mandalinasını ve zeytinini bozup onlara ilgi gösteriyorlar. Fakat kesinlikle toprağın verdiği verim hiçbir şey veremez. Toprak bir hayattır. Biz doğduğumuzda beri toprağın içindeyiz.
Evet.
Çiftçi çocuğuyuz. Bu işi çekirdekten, yani temelden gelen insanlarız. Bizim toprağımız çok kıymetlidir. Yani bir tek dalı, bir karışı benim için çok önemli, çok değerli. Herkese bunu tavsiye ediyorum. Topraklarına sahip çıksınlar. Eğer gelecek varsa yine bu tarımda, zeytin ağacında, mandalinde var. Bunu hiç unutmasınlar. Gençlere söyleyeceğim, topraklarına sahip çıksınlar.
Evet. Kesinlikle.
Evet.
Tarımın önemini her konuda bizler de vurgulamak istiyoruz. Malum biliyorsunuz bir kıtlık, iklim kriziyle ilgili bir karşı karşıyayız.
Evet, evet.
Malumunuz böyle güzel zeytinlerimiz, mandalinlerimizin de yok olmasını kesinlikle istemeyiz. Geçen yıla oranla efendim zeytin sezonu bu yıl nasıl geçiyor, bize biraz anlatır mısınız?
Valla emek veriyorsan karşılığını %100 alırsın. Zeytin bizim gayet iyi fakat sıcaklarla zeytin döktü yani bazı yerlerde, sulanmayan yerlerde. Ama yine verimimiz gayet güzel. Geçen sene oranla %60 fazla verimimiz var. Geçen sene daha azdı.
Çok güzel.
Ama bakarsan, emek verirsen, toprağı seversen, ağacı seversen sana her şey verir. Bu karşılığını kesin verir.
Karşılığını veriyor doğa.
Doğa ayrı bir şey. Kuşu seversen, hayvanı seversen her şey onu muhakkak sana geriye dönüyor.
Harika.
Sevgi ayrı bir şey. Biz severek bakıyoruz ağaçlarımıza. Her şeyinde tek bilirim yani hangi ağaçta ne var. Bizde 5000'e yakın zeytin ağacı var. Hepsinin nerede ne var ben kendim ilgilenir bakarım.
Çok güzel. Evet ve hepsi de özel kıymetli bakılıyor ve sulamasını da siz yapıyorsunuz. Bir damlama da görüyorum burada.
Evet. Evet.
Efendim zeytinyağı oranı, asitleri çok önemli. Zeytinin kalitesini belli eder diyorlar. Sizdeki bu zeytin oranının kalitesi kaç çıktı mesela?
Şimdi zeytin soğuk sıkımı yapıyorsanız tamamen yeşil zeytin olacak. Yani Bu yeşil zeytinden soğuk sıkım oluyor.
Şu an tam sıkım zamanı, soğuk sıkım olarak.
Evet, bunun sıkım zamanı yeşil zeytin sıkıyorsanız 10 kilodan 1 kilo alıyorsunuz. Ve ben en son yaptırdığım 3 gün önce 0,3 çıktı. 0,3 de bir ilaç yani.
Tabii, tabii.
Böyle bir şey yok. Dünyanın en güzel şeyi o.
Maşallah ya.
Ne yaşlanırsın, ne hastalanırsın. O yağ salatanda, sabahleyin biraz içebilirsin. Tamamen ilaç. Yani ilaç yerine kullanabilirsin zeytin yağını.
Tabii. Bin bir derde deva zeytin, zeytinyağı, zeytini her şeyiyle çok kıymetli.
Aynen, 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 aynen.
Efendim biliyorsunuz piyasada da çok fazla zeytinyağı satılıyor. Peki insanlar bunun kaliteli olduğunu nasıl anlayabilir?
Bir kere zeytinyağı ucuz olmaz. Eğer ucuz alıyorsa o zeytinyağında bir şey var. Eğer gerçek zeytinyağı alıyorsa bildiği yerden alacak veya bir tahlil ettirecek. Yani tahlil çok şey değil. Eğer yıllık yağını alıyorsa bir de zeytinyağı 8-10 ay içerisinde özelliğini kaybediyor. Zeytinyağını tüketmen lazım, yeni alman lazım. Zeytinyağını koruman için ya tenekede ya cam şişede gölge bir yerde olacak. Biz bunları mahzende koruyoruz. Yani zeytinyağını gölge, mahzende ve tenekede
Çok güzel.
koruyoruz. O şekilde sağlık tutuyoruz. Yani bir yıl verim verebiliyor.
Muhafaza ediliyor.
Ve yağımızı kendimiz kullanıyoruz ve dostlarımıza da gönderiyoruz. Zeytinyağı çok önemli. Aldığın yer önemli. Yani zeytinyağı alırken ilaç diye aldığın sana zehir olmasın.
Kesinlikle.
Ucuz aldığın yağ senin bütün vücudunu bozmasın yani.
Tabii.
Ona çok dikkat etmeleri gerekiyor. Bu konuda çok hassas olmak gerekiyor ve bunun belediyenin ve sağlıkçıların buna önem göstermesi lazım.
Evet.
Pazarda adam yağ satıyor 200 lira, 150 lira. Satması mümkün değil. Öyle bir şey olabilir mi yani?
Denetimlerin yapılması gerekiyor.
Denetimlerini çok güzel yapması lazım ve bizim bölgemizde çok görüyorum ben.
Hı hı.
Restoranlarda da görüyorum. Adam diyor ki zeytinyağı pahalı, alıyor, şey yapıyor. Görüyorum yani bunları. Çok gittikleri, yemek yedikleri, yağ kullandıkları çok dikkat etsinler.
Evet, siz de birçok yer gezdiğiniz için ister istemez zeytinyağının kalitesini de kestirebiliyorsunuzdur, değil mi?
Evet. Kesiyoruz çünkü biz şimdi tabii bu gıda mühendisleri daha çok bilir ve benim çok iyi dostlarım İtalya'da da bunun eğitimini alanlar var.
Kokusundan ve tadından.
Tabii ben gıda mühendisi değilim ama ben çiftçiyim, iyi bilirim ya ve onlardan çok bilgi alıyorum. Yani ben daha önce zeytini topluyorduk, çuvalların içinde bekliyordu 3-5 gün. O kalitesini bozuyor yağ. Yani hiçbir işe yaramıyor. Şimdi biz zeytini topluyoruz, aynı gün sıkıma gönderiyoruz. Ve başında bekleyip bekletmiyoruz.
Bekletmeden.
Zeytini beklettiğin an yağ güzel olmaz.
Evet, bu da bir tüyo aslında.
Evet, yani yağ bekletmeyeceksin, zeytini bekletmeyeceksin. Güzel yağ almak istiyorsan aynı gün veya bir gün sonra sıkımhaneye göndereceksin. Ve oradan o yağın güzelini alacaksın. Yoksa yerden toplanan zeytin veya çuvalda bekleyen zeytin yağı da güzel olmuyor, kendisi de güzel olmuyor. Bunu çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Çok iyi. Efendim şimdi biliyorsunuz yeşil zeytinin de belli bir çeşitleri var. İşte daha etli zeytin diyorlar, işte sofralık zeytinler, işte yağlık dediğimiz gibi filan.
Evet, tabii tabii tabii. Tabii. Evet, doğrudur. Doğrudur.
Sizin burada zeytin çeşitleriniz kaç çeşit oluyor efendim?
Domat zeytinimiz var. Bir de daha uzun bir zeytinimiz var bu şey için. Bir de çekişlik zeytin var. Yani yeşilken kırıp yenen zeytin var.
Evet, kırmızı zeytin.
Bir de işte furma dediğimiz siyah zeytin var.
Evet.
3-4 çeşit zeytin var. Bunlar yağlık zeytin.
Tuzla yapılan.
Bunlar aynı zamanda çekişte de olur. Yani bunu kırıp bekletirseniz sofralık zeytin oluyor.
Sofralık zeytin olarak da.
Bizim bu zeytinleri biz kendimiz hiçbir ilaç koymadan tuzlu suya, tatlı suya atıp birkaç değiştirerek bunu olgunlaştırıyoruz. Ve çok lezzetli olur bu zeytin.
Çok iyi. Uzun süre kalması için şimdi birçok izleyicilerimiz de zannediyorum yeşil zeytin muhafaza etmeye başladılar.
Evet.
Çekişte zeytini.
Evet.
Şimdi suyunu hani döküyorlar. Sonra tekrar uzun süre kalması için nasıl korumaları gerekiyor Soner Bey?
Yine 3 defa suyu değiştirdikten sonra tuz suyun içine beklesin, hiçbir şey olmaz.
Evet. Tuzlu suda beklemesi gerekli.
Tabii yani zeytini 10 sene kullanacak halleri yok. Yani bir yıl içerisinde tüketip yeniden yapmaları lazım.
Tabii. Tabii.
Yani önemli olan onun taze.
İşte yumuşamaması için diyorlar. İşte yeşilliğini koruması için diyorlar.
Şimdi içine bazı katkı maddeleri atıyorlar ve o da onu yumuşatıyor.
Kararmaması. Hı hı.
Biz diyoruz ki su, tuz saklayın. İlk 3 defa suyunu değiştirin ve ondan sonra kapatın dursun.
Evet, doğal ortamda.
Doğal ortamda, tamamen doğal yani. Bunun özel istiyorsanız ama içine katkı maddeleri bir sürü satıyorlar. Çabuk olgunlaşıyor bilmem ne.
Tabii.
Bizde öyle bir şey yok. Biz tamamen organik bizim her şeyimiz.
Çok güzel.
Her şeyimiz organik yani Allah'a çok şükürler olsun. Bunu da severek yapıyoruz. Babamızdan, dedemizden, babamızdan öyle gördük. Dedemizi görmedik. Annemizden böyle gördük. Severek yapıyoruz. Yani bu bizim artık mesleğimiz. Turizm bu, işte inşaat. Evet.
Çok güzel. Çok farklı alanlardasınız ama anladığım kadarıyla en çok keyif aldığınız sektör tarım sektörü.
Tarım. Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Çok iyi.
En çok tarım. Tarım bizim hayatımız.
Evet.
Tarım bize can veriyor. Yani dolaşmak, bir bahçeyi gezmek kadar güzel bir şey yok.
Ne kadar güzel. Tabii. Efendim öncelikle genç nesillere de örnek olsun. Hakikaten çok güzel, çok kıymetli şeyler yapıyorsunuz.
Evet.
Başarılar diliyoruz sizlere de.
Evet, evet.
Çok sağ olun konukseverliğiniz için.
Çok sağ olun. Ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim.
Sağ olun.
Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.